Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Suretül Fatihati, Fatiha suresi Mekkiyetün Mekkidir. Seba ayatin yedi ayettir. Tabi neyle bu? Bil besmeleti. Besmele ile birlikte. Ne durumda? İnkânet eğer besmele olmuşsa minha bu sureden. Şafilerin kıraatına göre Besmele Fatiha'ya dahil olduğu için Besmele ile beraber yedi ayettir. Ve sabi'atu yedinci ayet nedir o zaman? Sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin ayetidir ila ahiriha sonuna kadar. Bu tabi onların kurrasının görüşüdür. Bizim görüşümüz söylüyor. Ve in lem tekün minha, şayet Besmele Fatiha'nın ayeti değilse bizim kıraatımıza göre ayet, oraya ait değildir. O zaman fessabi'atu yedinci ayet nedir? Gayrul mağdubi aleyhim veleddallin o kısmıdır. İlâ ahiriha sonuna kadar. Böylece her iki mezhebe göre de Fatiha yedi ayettir. Kur'an aynıdır. Kur'an harfleri aynıdır. Lafızları aynıdır. E, ayetlerin bölünmesi bunu değiştirmez. O sayı itibaridir. Yoksa muhteva itibariyle aynıdır yani. Şimdi burada başka bir kavl var. Fatiha'nın Mekki olması meselesinde Mekki'dir, Medeni'dir deniyor. Yani hem Mekke döneminde hem Medine döneminde inmiştir. İki kere. Birisi namaz farz edildiği zaman Mekke demiştir. Diğeri de kıble Kabe döndürüldüğü zaman indirmiştir diye bir rivayet var. Ve yukadderu takdir edilir. Var kabul edilir. Fi evvela baş tarafında. Kulu deyin. Kulu deyin. Elhamdülillah Rabbil Alemin diye deyin yani. Bunu okuyun manasında. Ki bu takdir yapıyoruz. Niye? Liyekûne olsun. Ma kable iyyâke na'budu. İyyâke na'budu ayeti var ya. Ancak sana ibadet ederiz. Orası olsun. Münasiben uygun olsun. Lehu buna. Yani şöyle deyin. İşte bak İyyâke na'budu diyoruz orada. Ya ancak sana ibadet ederiz. Ancak senden yardım isteriz. Buranın uygun olması için sanki bize böyle söyleyin diye Mevla tarafından telkin ediliyor. Bikevniha burasının olmasıyla nasıl münasip? Bikevniha burasının olmasıyla min mekulil ibad kulların sözü. Kulların sözünden. Mevla Teala zaten bu sureyi ikiye böldü. Bir kısmı benim içindir, bir kısmı kulum içindir. Kulum beni övdü övdü. Ondan sonra Mevla Teala ne istiyorsun buyur gibi sanki. Ne isteyeceğiz? Biz sizi para isteriz, bilmem ne isteriz. Mevla şöyle deyin. Ne deyin? Ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım isteriz. Yardım hususunda ne isteyeceğiz? Onu söyle zaten. Bizi dost doğru yola ulaştır. En büyük mesele dindir, istikamettir. Sünnet-i seniye üzere, ehl-i sünnet üzere din ve İslam'ı öğrenip yaşamaktır. Asıl istenecek olan şey odur. Onu bize öğretiyor orada. Yoksa bundan başka bir şey istemeyin demek değildir. Ha? Orada en mühim olan işin tercihine göre onu söylemiş Cenab-ı Hak. Her namazda bunu bize tekrarlatıyor işte. Yani, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü, bütün hamdler lillahi Allah'a mahsustur. Çok kitapların başında böyle başlar biliyorsunuz.
Cümletün haberiyetun. Burası haber cümlesidir. Yani mübteda haber, cümle haberiyedir veya fiil fail cümlesi de olabilirdi. Ama cümle haberiye olarak geldi. Yani inşa cümlesi, dua cümlesi değil. Öyle ki kusıda kastedildi biha bununla ne es-senâ'u övgü. Kim, kim üzere? Allah Allah Teala üzerine övgü var burada. Bütün hamdler ona aittir ha. Başkasına yok. Neyle tabi bu övgü yapılıyor? Bir mazmuniha kapsamıyla, içinde almış olduğu, içinde ihtiva ettiği manalarla Mevla övülüyor. Onlar nedendir? Min ennehu Teala, şundan ki Allah-u Teala malikun, maliktir, sahiptir. Neyin sahibi? Cemi'il hamdi. Bütün hamdlerin sahibi Allah'tır. Minel kalk, kalktan olan bütün hamdlerin sahibi Allah-u Teala olduğunu orada ifade ediyoruz. Onu Cenab-ı Hakk'ı methediyoruz. Evet da müstahikkun, Allah-u Teala hak edicidir. Neyi? Li'en yuhmeduhu. Kulların ona hamd etmesini hak eden odur. Niye odur? Çünkü her şeyin sahibi odur. Her nimetin sahibi odur. Vallahi alemu vallahi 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 Allah lafzı alemun, alem özel isimdir. Kim üzerine söylenir? Alel mabudi bi hakkın. Hak mabud olan Allahu Teala'ya söylenir. Başkasına söylenmez. Sadece ona ait bir özel isimdir. Şimdi elhamdülillah. Şimdi bir tahlil yapalım. Elhamdü lillahi. Bunu her zaman yapıyoruz. Lillahi. Elhamdü mübteda. Mübteda. Burası haber. Haber. Elhamdü hamd kim için sabittir? Lillahi. Allah için sabittir. Allah'a aittir. Allah'a mahsustur. Tamam. Şimdi bu normalde fiil cümlesi olabilirdi. İsim cümlesine dönüştürüldü. Hamidtü. Hamd ettim. Kime? Allah'a. İbare böyleydi. Fiil daha kuvvetli amildir. Hamidtü ben hamd ettim. Kime? Allah Allah'a hamd ettim. Hamidtül hamde de diyebilirsin. Lillahi Teala. Allah'a hamd ettim diyebilirsin. Bu durumda fiil var. Fiil nedir? Üç zamandan biriyle alakalıdır. Dolayısıyla zamanla kayıtlı olduğu için bu her zaman olmaz. Hamd ettim bitti. Yahmed olsa, Ahmed olsa hamd ediyorum. Hamd edeceğim. Zamanla kayıtlı. Ama elhamdü olursa bütün hamdler. Bunda zaman yok yani. İsim cümlesinde zaman yoktur. İster dün, evvelki sene daha önce, isterse şimdi, isterse ileride ne olursa olsun bütün hamdler. O yüzden burada süreklilik var. Elhamdü marifedir. Yani burada şimdi ne diyorduk bizim kelime dersinde? Ne kelime? Hamd mastardır. Marife mi nekire mi? Marifedir eliflamla. Amilin mamul mü? Burada mamuldür. Niye? Çünkü amil manevi bunu refetti. Hangi mamul dedi? Mamul merfunun birincisi, üçüncüsü müptedadır. Evet. Mureb mebni mi? Murebtir. Ne olmak üzere? İsmi müfrede munsarif olmak üzere murebtir. İrabı tamdır. Refi zambeli. Nasb-ı fethari ceri kesri alır. Evet.
Öyle Allah ki Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi. Rab terbiye eden, yoktan var eden, büyütüp kemal erdiren el alemin, bütün alemler. E yani maliki cemil halkı, bütün halkın sahibi maliki minel insi vel cinni. İnsanlardan olan alem, cinlerden olan vel melaketi, meleklerden ve devab, hayvanlardan ve gayrihim ve diğerlerinden. Rivayete göre on sekiz bin alem var. Her şey kendi başına bir alemdir. Hepsinin sahibi. Ve küllün minha, bunlardan her birleri ne yutlaku aleyhi, onun üzerine, o her birinin üzerine söylenir, ne alemun, alem denir. Yani yukal denilir. Alemul ins, insanlar alemi. Ve alemul cin, cinler alemi. İlâ gayri zalik, daha pek çok. Yani hayvanlar alemi, denizler alemi, şu alemler, bu alemler on sekiz bin alem. Gullibe, tağlib edildi, galip getirildi. Nerede? Fi cem'ihi el alemin kelimesinin cem yapılmasında neyle? Bil ya'i ve nuni, vav ya, nun ya. Vav nun, ya nun. Yani nedir o? Cem müzekkeri salim değil mi? El alemin. El alemun. Alemun. Tesniyesi alemani. Hani cemisi alemune. Mune. Refi böyle. Nasb-ı cerri alemine. Ne diyor şimdi burada musannif? Y nunla veya vav nunla fark etmez. Refinde böyle, nasb-ı cerrinde y ile. Y nunla. Vav nun ve y nun ne de olur? Akıl sahipleri olan müfret müzekkeri akıl. Tesniyesi, cemisi böyle gelir. Mesela Zeydun, Zeydani Zeydune gelir. Müslümun, Müslümanı Müslümune gelir. Var. Recülün, Recülani Recal geliyor. Bak ne oldu? O cem mükesser. Müslümetün, Müslümetan Müslümatün geliyor. O da cem müennes. Demek bu şu cemi neymiş? Müfret, müzekker, akıl. Akıl sahibi olan şahısların cemisi ile cemi getirildi burada. El alemin. Bu ne yapıldı? Akıl sahipleri olduğu için galip edildi. Üstün yapıldı. Kim? Ulul ilmi. Üstün yapıldı. Gullibe kim? Ulul ilmi. İlim sahipleri. Kim üzerine? Ala gayrim, diğerlerine. Alemde en çok şey ne var? İnsan değil ya. İnsan kaç? altı milyar. Sinekler, böcekler, taşlar, maçlar çok daha fazla. Onlara değil de akıl sahibi olan, ilim sahibi olan kişiler üstün yapılarak onların ismi kullanıldı.
Diğerlerine galibedildi. Şerefli olduğu için, tamam mı? Ve huve bu nedendir? Min, alem ne denir? Şimdi alem kelimesinin tabirini yapıyor. Açıklamasını. Ve alem nereden geliyor? Minel alameti. Alametten geliyor. Şu alem alamet demektir. Niçin? Lene çünkü o alem alametun ala mucidihi. Alametun alamettir. Ala mucidihi. Kendi, kendisini yaratanın varlığı üzerine, birliği üzerine, kudreti ve sıfatlarının olduğuna dair alamettir. Cenab-ı Hak hem vardır, hem birdir, hem mükemmel sıfatlarla muttasıftır. Şu alem bunun alametidir işte. Eğer Allah-u Teala bilici olmazsa, görücü olmazsa, kudret sahibi olmazsa, dilediği şekilde tasarruf edemezse, birkaç tane ilah olsa aşağı, o zaman bu alem bu şekilde olmaz. Asla ve kata bu düzen kurulmaz. Demek ki yegane tek faili muhtar dilediği şekilde tasarruf etmiş, bu şekilde yapmıştır. İşte bu alamet oluyor. Er-Rahmani, Rahman olan Allah. Er-Rahimi, Rahim olan Allah. Bunlar hep sıfat-ı müşebbeydi. Bunu okumuştuk. Besmele'de var zaten. E yani zir rahmeti, rahmet sahibi ve e, ikisi de aynı şekilde rahmet, Rahman ve Rahim ikisi de rahmet demektir. Rahmet sahibi olan Allah. Ve bu nedir Rahman, Rahim? İradetül hayri, hayri istemektir. Kim için? Lehlihi, ehli için. Kim layıksa ona hayrı dilemesidir. Dileyince tabi veriyor. Meliki yevmiddin. Burada bu kıraata göre Meliki yevmiddin. Din gününün meliki. Yani hakimi. Eğil ceza, din ceza günü demektir. Ve o nedir? El yevmül kıyameti, kıyamet günüdür. Kıyamet gününün sahibi, meliki. Ve hussa tahsis edildi. Biz zikir, zikirle tahsis edildi. Hususi olarak yevmiddin sayıldı. Oranın sahibi dendi. Niçin? Lene çünkü durum şudur ki la mülke, mülk yok, hiçbir mülk yok. Zahiren açıkça, açıkça zahiren hiçbir mülk yok fi o günde lehadin hiç kimse için illa illallahu illa lillahi, illa ancak lillahi Allah için vardır Teala. O günde sadece Allah-u Teala'nın olacağı her şey, Allah-u Teala o gün kimseye artık tasarruf hakkı vermediği için dolayısıyla o günün gerçek sahip olan Mevla ortaya çıkacak. Onun sahibi odur. Sahip olduğunu orada beyan edecek. İşte bu nasıl anlıyoruz? Bir delili. Limenil mülkül yevm. Limenil mülkül yevm. Bugün mülk kimindir? Lillahi vahidil kahhar. Kahreden Allah'ındır sadece. Dolayısıyla o günden, o ibareden, o ayetten anlaşıldığı gibi Meliki yevmiddin, din günün sahibi. Meliki. Hemen kim kara okursa Maliki, Malik okuyarak, sahip okuyarak okursa işte Melik demek ki Var, bir de Malik var. Vezinler değişiyor. Bizimki de ama bizim kıraatımız Malik'tir. Malik dört harf, öteki Melik üç harf. Ve mana manası Malikil emri küllihi. Bütün işlerin sahibi. Fi yemil kıyamet gününde bütün işlerin maliki demektir. E yani hu ve o Allah mevsufun vasıflanmıştır bizzat bununla. Daimen devam şekilde. Ke gafiriz zembi. Evet. Ne gibi bu? Ke gafiriz zembi. Günahları bağışlayıcı. Yani maliki yevmiddin deyince din gününün sahibi, devamlı sahibi. Çünkü malik yani nedir? Zamanla kayıtlı değildir. Devamlı onun sahibi demektir. İşte misal ke gafiriz zembi, günahları affedici. Evet. Fessaha sahihtir vukuhu, bunun vakı olması sıfatın sıfat olarak ne li marifetin. Lil marifetin marifeye. Öyle Allah ki diyoruz. Elhamdülillah öyle Allah ki maliki yevmiddin. Din gününün sahibi. Ya. Nasıl oldu bu şimdi? Malik kelimesi orada marifetir. Niye? Çünkü et-din de var. O din kelimesi nedir? Muzaf ileyhtir. Elif lamdır. Marifedir. Dolayısıyla muzaf olan maliki yevmiddin ne oluyor? O da aynı şekilde marife oluyor. Böylece Allah lafzı da marifedir. Ona sıfat olabiliyor. Aksi takdirde orada maliki kelimesi e, yevmiddini kendine mamul almış olsaydı isim failde olduğu gibi kendi mamule izafe edilseydi orada marife olmayacaktı. Sadece hafiflik olsun diye olacaktı. O zaman sıfat olamaz. Halbuki burada kendi mamulüne izafe edilmiyor. Evet. Çünkü yani zamanla alakalı değil. Böylece Maliki yevmiddin Allah lafzının sıfatı olur. Din gününün sahibi. İyyâke ancak sana na'budu ibadet ederiz. Ve iyyâke ancak senden nesta'inu yardım isteriz. Yani ey nehussuke seni tahsis ederiz. Seni tek olarak seçeriz. Bırak ayırırız. Bil ibadetle seni tek yaparız. Neyden olan min tevhidin tevhidden ve gayri ve diğerlerinden olan tek olarak zatını seçeriz bu işlerde. Ve natlubuke talep ederiz. Ya da bir talebike de olabilir. Ve natlubuke ve natlubu talep ederiz. El maunete yardımı alel ibadeti. İbadet üzerine yardımı senden isteriz. Ve gayriye ve diğer işlerimizde bize yardım etmeni isteriz. Dünya ve ahiret mühimmatında ne isteğimiz varsa her işte seni ne yapıyoruz? Bu işlerde talep ediyoruz. Yani yardım istiyoruz. İbadette de sadece sana kılarız, tahsis ederiz. Dolayısıyla buradaki yani İyyâke nâbudu ancak sana ibadet ederiz denmesinin sebebi putlara tapıyorlardı, heykellere tapıyorlardı. Onlara karşı sadece sana taparız ve sadece seni isteriz.
Tabiri Cenab-ı Hak yerleştirdi. Bundan sonra insan itikadını sağlam tuttuktan sonra, ibadetini sırf Allah için yaptıktan sonra, secdeyi sırf Allah için yaptıktan sonra ne yapar? Vesile olarak vebtevili vesile diyor Cenab-ı Hak. Bana ulaşmak için vesile talep edin diyor o ayette de. O zaman dengeyi kuracaksın. Kur'an-ı Kerim'i öyle tek bir ayet alıp da bu böyledir diyemezsin. Çünkü Kur'an-ı Kerim zamanla geldi, insanları olgunlaştırdı. Din mükemmel bir şekilde yerleşti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bazen de değil mi? Peygamberler aracı kılarak istemiştir. Bazen işte muhacirlerin fakirleri aracı kılarak istemiştir. Böyle tevessül etmiştir ve ashab-ı kiram da tevessül etmiştir. Dolayısıyla tevessülün bu ayette hiçbir zıtlığı yok. Bunu anlamayanlar kıt kafalı Vehhabilerdir. Onlar biraz birkaç tane daha tefsire baksınlar. Sırf kuru mealle bu iş olmaz. Meali yazan ne anlamış ki? Sen onun anladığıyla konuşuyorsun. Burada cevap mahalliyetindedir. Putperestlere, putlardan bir şey bekleyenlere karşı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Abbas'ta çocukken almış, ona eğitti onu. Sakın Allah'tan başkasından bir şey isteme. Çünkü orada artık öyle bir ortam vardı ki herkes putuna gidiyordu, ondan yalvarıp istiyordu falan derken böyle bir acayip bir hal. Şirk her yere yerleşmişti. Onu temizlenmesi için sadece ve sadece Allah-u Teala'dan isteyeceksin. Başka bir şey yok, bitti. Daha sonra din yerleştikten sonra artık şirk, putlar yıkılınca, şirk, Müslümanın bir Müslümanın şirk koşma tehlikesi kalmayınca artık nasıl kabir ziyareti olacak, nasıl tevessül olacak, nasıl şefaat istenecek, bunlar sırasıyla öğretildi. Dolayısıyla İslam'ın ilk günlerinde olan mesela Kulyâ-ı Kafirun Mekke dönemi işte okuduk. Mekke döneminde de. Şimdi kafirler diyebilir misin? Siz kendi gavurluğunuzu yapın, biz de kendi namazımıza bakalım, sana karışmam diyebilir misin? Onu ancak zorda kaldın, darda kaldın, mahkum olduğun yerde diyebiliyorsun. Ama İslam kuvvetli olduğu zaman veya evinde hakimsin, babasın, bir idarecisin. Orada insanları namaza, ibadete teşvik edebilirsin. Yanlışları durdurabilirsin. Orada bana ne lazım diyemezsin. O yüzden dini yanlış anlamayalım. İhtina sıratal müstakim. Bak ne isteyeceğimiz. Demek ki ihtina, bizi hidayet et. Es-sıratal müstakim. Dost doğru yola. Ey erşidna, bizi ulaştır ilhi ona. Ve evet. Aslında gene bir Müslüman gene bunu okuyoruz. Ne olacak peki? Şimdi namazda bunu okuyoruz ya. Bir daha Allah'tan sırat-ı müstakim istiyoruz. Yani bizi bu yolda daim et. Diğer tefsirler bunu söyler. Bizi bu yolda sürekli daim kıl. Yani devam ver manasında da olabilir. Ve yubdelü minhu, bundan bedel getiriliyor. Sıratallezine en'amte aleyhim. Yani o sırat-ı müstakimden bedel. Şunu istiyoruz. Sıratallezine, o yol, o kimselerin yolu ki en'amte, sen in'am ettin, ihsan ettin, ikram ettin aleyhim onlara. Neyle ikram ettin? Bil hidayet, hidayetle. Onlara hidayet ettiğin kişilerin yolunu. Ve yubdelü minellezine, o ellezineden bedel Bir sılatı ve sılası da ellezine en'amte aleyhim var ya, buranın açıklaması. Bundan bedel. Kendilerine inam edilenlerden bedel kimler? İşte bedel getirilir. Gayril mağdubi aleyhim, üzerlerine gazap edilenlerin gayrısı. Ve humul yahud, onlar Yahudilerdir. Çünkü Yahudiler lanetlenmiştir. Peygamber öldürdüler. Ulema öldürdüler. Allah-u Teala ayetlerini bozdular. Bu yüzden lanetlenmişler. Allah'ın gazabına uğramışlardır. Daha kim kimler? Vela, vela gayri ve, ve gayri dalin. La orada gayri manasındadır. Vela yani ve gayri dalin, dalalet olanların gayrısına. Bunlar kim? Ve bunlar en nasar Hristiyanlardır. Bunlar da sapıttılar. Bunların gayrısı olan, kendilerine inam ettiğin, hidayet sahibi olan peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yoluna bizi hidayet et. Onların yolunda, dost yolunda bizi ayırma diye. Günde kaç defa? En az kırk defa okuyoruz. Beş vakit namaz kılan adam en az kırk defa okuyor. Ve nüktetül bedel. Burada bedel getirildi. Değil mi? En'amte aleyhim, ondan bedel. Gayril mağdubi aleyhim ve dal. Bedel getirilmesinin nüktesi, inceliği nedir? İfadetü, ifadedir ki ennel mühtedin, hidayet olan kişiler leysu değiller Yahuden, Yahudi değiller ve la nasara, Hristiyan değillerdir. Onu anlayalım. Demek ki diyalog yok arkadaşlar. Ticaret olabilir, alışveriş olabilir. Ama dostluk, samimiyet, ahlak alınması asla olmaz. Kanunların taklidi asla olmaz. Kıyafet, kıyafet taklidi asla olmaz. Her bakımdan onlardan uzak olmak lazım işte bak. Onlardan uzaklaşmanın teberrinin sonu yok. Her işte. Mahmud Efendi Hazretleri buyuruyor. Sırrı. İplik, bir iplik bile üzerinizde onlara benzemesin diyor. Bak. O mu anlamış küfürden beri olmayı? Yoksa bizim cihat cihat deyip de Amerikan pantolonu kıçında, ağzında Marlboro sigarası, elinde Coca-Cola olmuş Avrupa'nın şeyi, borazanı kalkmış bu adam cihat yapacak da siyasi mücadeleymiş de falanmış filanmış da. Böyle böyle işte Müslümanların ne yaptılar? İçi boşalmış bir heykel gibi yaptılar. İnşallah biz ehl-i sünnet ilimlerine dönelim. Tasavvufa değer verelim. Evliyaullah'ın yolunu tekrar canlandıralım. Aynı onların döneminde gibi Cenab-ı Hak bize yardım eder. Musa Aleyhisselam'a nasıl bir taş atmadan bile kafiri helak etti ordusuyla beraber. Bize de aynı şekilde Cenab-ı Hak yardım eder. Hiç elimizi suya sabuna sokmadan biz nefsimizi bu yolda verirsek Allah-u Teala onları def eder inşallah. Vallahi alem bis-sevab. Allah-u Teala doğruyu en iyi bilendir. Ve ileyhi ancak onadır el merci dönüş ve el ma barış. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin. Allah-u Teala sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Ve alihi ve ala alihi ali ehli beytin olsun ve sahbi ashabı olsun ve sellem. Selam olsun teslimen. Selam vermekle ki kesiren çok daimen devamlı ebeden ebediyen sürekli. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah-u Teala ben güvendim, o ne güzel vekildir. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Allah-u Teala'nın yardımıyla güç kuvvet ancak onundur. Ona dayandım diyor ki. Bu yüzden tefsir bitiyor. Çünkü niye? Fatiha'yı sona yazmıştı. İnşallah biz bundan sonra ve duhadan aşağı okuyacağız. Böylece Celal tefsir hakkındaki malumatımız yeter.
Şafii güzel olduğu için bunu biz ahkam ayetlerinde okumuyoruz. Ne okuyacağız? Nesefi'den okuruz biraz daha. Böylece kitaplara alışırsınız. Ondan sonra biz ne yapacağız? Programda olan Kafiye dersini okuyacağız bir miktar. Ondan sonra da işte alet kitaplarından mantık, alaka, vaziye var, münazara var. Onlardan biraz okuruz. Ondan sonra Molla Cami'nin baştan elli elli beş sayfası okuyoruz. Telhis var. Bir miktar onu okuruz. Böylece Şerh Akaid var veya başka bir akaid kitabı okuruz. Böylece yani medrese usulünde bulunan kitapları size tanıtmış olacağız. Arada fıkıh, tefsir, hadis-i şerifler okunur. Sizler de artık ibare sökmeye başlamışsanız Mektubat-ı Rabbani'den biraz kendinizi yetiştirin. İşte bu tefsirlere bakarak ibare sökmeye çalışın. Yanınızda bir lügat olsun. Kelimenin aslını buldun muydun? Tamamdır. Amili bul, mamuli bul. Ona göre manayı toparlamaya çalışırsın. Efendi Hazretlerimizin, Mahmud Efendi Hazretleri'nin kırık manalı e, meal çıktı şimdi. İlk iki üç cilt çıktı. Kur'an-ı Kerim başına itibaren. Onu aldın mıydın? Tamam artık. Oraya sorulu cevaplı şekilde gidiyor. Kırık manalı gidiyor. Bu şekilde insanı Arapça alıştırır. Mevla kolaylık versin. Elhamdülillah.